Değerli arkadaşlar merhaba. Aylık üç aylık e defter seçimi postunu paylaştım aslında ama çok sorulmuştu daha evvel. Uygulamalı olarak da göstermek istedim. Dijital Vergi Dairesi ekranına geliyoruz. E defter seçim sekmesini tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza gelen ekrandan bilgi güncelle seçeneğini tıklayıp en alttan aylık veya üç aylık tercihimizi yapıyoruz. Ben üç aylığı seçtim ve değişiklikleri kaydet dedim. Daha sonrasında onayladım. Şimdi bir de Luca'dan uygulama sormuşlardı. Hemen onu da göstereyim. Luca kullanıcısı olmayanlar bundan sonrasını dinlemeyebilir. Luca ekranına geldikten sonra G İ B E defter sistemine bağlan seçeneğini seçiyorum. Karşıma çıkan ekrandan tamam diyorum. Doğrulama kodunu giriyorum. Giriş yap diyorum. Yine aynı ekrana geliyorum. Yine buradan bilgi güncelle deyip aşağıdaki tercihimi yaptıktan sonra işlem kaydolmuş oluyor. Daha önceden eğer bu tercihi mesela üç aylık isteyenler veya aylık isteyenler geçen yıl iki bin yirmi dört yılında üç aylık gönderiyorsa bu zaten üç aylık olarak kalacak. Tekrardan bir güncelleme yapmasına gerek yok. Faydalı olduysa ne mutlu bana. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere.